Beyin ölümü gerçekleşen 29 yaşındaki bir kişinin organları ailesi tarafından bağışlandı. Ailenin duyarlı yaklaşımı sayesinde organlar nakil bekleyen 6 kişiye umut oldu.
Beyin kanaması geçiren 29 yaşındaki gencin tüm müdahalelere rağmen beyin ölümü gerçekleşti. Ailesi organlarını bağışlama kararı aldı.
Ailesine böyle yüce gönüllü bir davranış göstererek kendi acılarını bir kenara bırakıp yaşam bekleyen başka hastalara umut oldukları için, onları organ bağışıyla tekrar hayata döndürdükleri için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Gencin organları nakil bekleyen 6 hastaya umut oldu. Kalbi, karaciğeri, böbrekleri ve korneaları nakledilmek üzere ameliyatla alındı.
Bağışlanan organlar aciliyet sırasına göre ve belli prosedürlere uygun olarak alıcılara nakledilmek için alacaklar.
Gencin organları Uludağ Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi ve Ege Üniversitesi hastanelerine gönderildi.